Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni oyuncularından ekipten yepyeni eğlenceli fotoğraflarımız geldi. Hemen sizlere aktarıyorum. Ek- oyuncuların bir arada eğlenceli fotoğraflarını sizlerle bölüştüm. En son yepyeni Duy Beni oyuncularının fotoğraflarını sizlere aktarıyorum. Hiç görmediğiniz olayları yaratan fotoğraflarla karşınızdayız. <clears throat> Oyuncuların en son güzel fotoğraflarını, kamera arkası fotoğraflarını sizlere aktarıyorum. Yepyeni eğlenceli fotoğrafları hiç görmemiştiniz. Olay yaratan fotoğraflarıyla herkesi şok ettim. Olaylı fotoğrafları sizlerle bölüştüm. İzlemede kalın arkadaşlar.